Nereye gitti lan bunlar? Bilmiyorum. Sen buraları didik didik ara, ben şu tarafa bakacağım. Tamam hadi.
Gel gel. Gel. Hemen çıkmayalım tamam mı? Biraz bekleyelim. Ben çok korkuyorum Songül. Ben de.
Bir daha seni sokakta görürsem direkt polise veririm, haberin olsun. Üstün başın tertemiz. Gencecik kadınsın. Git çalış. Utanmıyor musun dilenmeye?
Öyle deme. Çok utanıyorum vallahi kardeş. Bir bunalım oldu bende. Böyle cinnet geçirir gibi bir şey oldum. Kızım sinirlendirdi de ondan.
Çocukları dilendirmenin 1 yıldan 3 yıla kadar hapis cezası var. Aklını başına al hanım.
Ya abi ne olur bizi polise verme. Ya arkadaşlarım duyar, dilenci dilenci diye alay ederler benimle.
Gir.
Ne oldu kız Mesude? Sen yine niye manyadın karıcığım, he?
Sen kimsin?
Ben kocasıyım amirim.
Sen mi dilendiriyorsun bunları?
Yok memur bey. Ne dilendirmesi? Ben esnaf adamım efendim. Hatta bakın kartvizitem de burada. Alın buyurun kendi gözlerinizle görün. Vallahi de billahi de Allah sizi inandırsın. Yemeklerini, sularını, hiçbir şeylerini eksik etmiyorum. Bir kuş yavrusunu nasıl ağzıyla beslerse adeta ben de öyle besliyorum bunları. Bu işte bir yanlışlık olacak canım.
Aklı başında değil o zaman. Hem sen de karına sahip çık.
Al şunu. Kabahatler kanununa göre dilenmenin 50 lira para cezası var.
Ney?
10 gün içerisinde öde onu.
Bir de 50 lira para cezası mı ödeyeceğiz kız Mesude? Bak sen hakikaten dilenseydin bu kadar para toplayamazdın zaten.
Yapma Kemal. Çok utanıyorum.
Utanıyorsan niye dileniyorsun o zaman Mesude? Deli misin, manyak mısın? Tövbe tövbe. Kız sen de zırlayıp durma karşımda. Benim sinirlerimi zıplatmayın. Hadi hadi kalkın, kalkın gidiyoruz. Hadi yürü yürü. Yürü kız. Sen de kalk yürü. Yürü oyalanma yürü yürü. Biber gibi yaktı Mesude biber. İyi günler amirim. Nedir bu benim senden çektiğim Mesude? Sen benim veliahtımı alıp nasıl dilendirirsin kız? Senin manyaklığının bir sonu yok mu kadın? Niçin yaptın sen şimdi bunu? Hiç. Bak şeytan diyor ki vallahi de billahi de ödeme şu para cezasını, yakaladıkları yerde tuttukları gibi atsınlar kodese. Öyle cinlendiriyorsun bu adamı.
Asıl ben çekiyorum ben. Bir yandan Eylül inadından dönmüyor. Bir yandan dükkana müşteri adımını atmıyor. Zaten yarın bir gün aç kalacağız bugün kalmazsak. Eylül belki şikayetini geri çeker, insafa gelir diye öyle yaptım. Yeter be, yeter!
Kız Mesude, vallahi de anladım. Sen bir plan dahilinde hareket etmişsin. Aferin benim gül karıma. Peki sonuç, netice ne oldu kız? Eylül yumuşadı mı? Böyle ana evlat siz dilenirken görünce içi acıdı mı? He karıcığım.
Bilmiyorum Kemal. Zannetmiyorum ama. Bir şey demedi. Ağladı sadece.
Ağladı mı? Ağladıysa kesin yumuşamıştır kız Mesude. Bak şu Eylül davasını bir geri çeksin. Ben mahalleliye karşı kendimi aklarım. Sen hiç merak etme. Bir de iftiraya uğradım diye acındırdı mıydı kendimi? Tamam. Bitti gitti. Kız Mesude, Eylül'ü bir çark etsin. Gerisi kolay. Bayram yeri vallahi bayram yeri.